Merhaba Falastra takipçileri, ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? 8-14 Şubat 2021 haftası Yükselen Oğlak, Güneş Burcu Oğlak burçları için bakalım kartlarımız haftalık burçlara göre tarot açılımında neler söylüyor? Çok önemli bir hafta. Şimdi Oğlak burçları bir kere rahata, daha doğrusu onlar hiçbir zaman rahat olmazlar. Ama birazcık böyle rahata bağladılar diyebiliriz şimdi. Tatlı tatlı, çünkü yakınımda çok sevdiğim Oğlak burçları var. Onun için hem astrolojik olarak konuşuyorum hem onları bildiğim için tecrübeyle sabit bunlar. Birazcık rahata bağladılar. Çünkü o ağırlıklar, o yoğunluklar geçti. Yeni sorumluluklar aldılar. Yeni yolunda gitmesi gereken yollarla ilgili yol haritalarını çizdiler. Şimdi oğlağın yarısı balık. Aynı zamanda burada bir duygusallık var. Burada bir aşk var. Bu haftada böyle çok önemli 14 Şubat haftası. Kalpler, kelebekler, kalpler pıtı pıtı çarparken, midede kelebekler uçuşurken, aşklar gelirken, neler neler olurken, beklentiler varken, tabii ki şimdi Balık burcunun, tabii ki Oğlak burcunda hep anlatırım onun mitolojik olarak etkisini. Oğlak burcu aslında böyle sudan çıkmış bir balık, dağa kaçmış bir oğlak. Yarı balık, yarı oğlaktır ve balığın enerjisi de vardır ve dolayısıyla balığın duygularını, düşüncelerini de hep ben Oğlak burcunda her zaman görürüm. Şimdi evet, yöneticiniz Kova burcunda. Birazcık böyle sizin tarzınızın dışı. O sabitlik, o toprak elementinden hava elementine geçildi. Birazcık böyle hani kafada bir takım böyle rüzgarlar, fikirler, düşünceler sanki uçuşuyor. Eski konulara karşı direnç gösterseniz de bakalım. Ah, yine Oğlak Burcu bu hafta oğlaklığını yapıyor. Benim dediklerim ben bilirim ama ukalalık anlamında değil. Ben biliyorum, benim tecrübelerime dayanın, bana güvenin cümlesi tam anlamıyla Oğlak Burçları için. Sana güveniyoruz sevgili Oğlak Burcu bu haftada ama sistem yerinde durmuyor. Herkes el birliğiyle senin için, sizler için adeta çaba gayret sarf ediyor. Sorumluluklar devam ama kesinlikle çalışmaya devam, susmak yok. Neden? Çünkü burada bana diyorsunuz ki çok yoruldum. Çok farklı cephede mücadele ediyorum. Gerçekten sakın pes etmek yok. Bir oğlağın doğasında ne vardır? Çaba sarf etmek, gayret sarf etmek. Ama ödülü sistem takacak size, bakar mısınız? Sistem sizin için hareket halinde, her şey sizin iyiliğiniz için ve sizin tahmin etmediğiniz bir planla ilerlerken bakalım şimdi ne dedim size? Yine aynı kartım çıktı. Bakın kartlar konuşuyor. Bir balık enerjisi var bu kartta ve Oğlak Burcu'nun yarısı Oğlak, daha doğrusu Oğlak Burcu'nda Balık Burcu'nun etkisi olduğunu söylemiştim. Dişil enerji diyor ki gerçek güzellik, sen benim gerçek güzelliğim, kendime duyduğum derin sevgiden dönüşebilme gücümden geliyorsun. Biz seninle çok yol kat ettik, daha yolumuz var diyor Oğlak Burcu dişil enerji. <laughs> Evet, bakın bu hafta erkekler şakacılığı çok seviyor. Hem de Oğlak Burcu bunu yapıyor. Diyor ki doğru, ne var, ne alakası var diyor. Benim için önemli olan, üstelik de benim önemsediğim şeylerle ilgili hep üstüme gelip kavga ediyorsun. Egolarımızın güç mücadelesi olması benim canımı sıkıyor. Türkçesi diyor ki burada bu kartla Oğlak Burcu eril enerji. Benim dediğime gel, ben yöneteyim, benim dediğim gibi olsun. Sen bakma bana, benim duygum var ama ben adeta bir şirket yönetirmiş gibi her şeyi yönetiyorum diyor. Oğlak Burcu eril enerji de diyor ki ah ben seni biliyorum, seni de çok iyi anlıyorum ama benim de senin sevginle içimdeki gücü dönüştürebilmem gerekiyor. Sana ihtiyacım var. Sistem sizi bir araya getiriyor zaten. Ah bu kadar böyle aslında aynı şeyi konuşup çok farklı yerlerden birbirine anlatmaya çalışan bir dişil bir eril enerji varken ben derim ki sizlere hadi bakayım tutsun şu eller birbirine, hadi artık daha fazla uzatmayın. Her iki tarafta birbirini seviyor. Kalpler birbiri için atarken daha ne diyeyim bu 14 Şubat haftası için. Evet, yükselen Oğlak, Güneş Burcu Oğlaklar için kartlarım bunu söyledi. Hadi bakalım haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.